Selam arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz gibi bu yeni sezonun başı. Havalar soğudu. Mesela ben artık çok üşüyorum. Havalar soğuyunca hayatım düzene giriyor. Hayatım düzene girince düşüncelerim düzene giriyor ve video bloga başlayabiliyorum. Yazın evet hayatım çok düzensiz. Geçim biçimimi değiştirdim. Yani sektörümü değiştirdim. Eskiden reklamcıydım. Burada bahsetmiş miydim bilmiyorum ama. Reklam ajansında çalışıyordum ve artık reklam sektöründen çıktım. Artık oyun programlıyorum. Sanal gerçeklik cihazları için, o mobil cihazlar için, bilgisayarlar için oyun programlayarak geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Tabii insan sektörünü değiştirirken başka şeyler de değişiyor. Mesela yaşadığım yer de değişti. İnsanlara yaklaşımım değişti. Yani hayatım bayağı bir değişti diyebilirim. Fakat düşünce biçimim pek de değişmiş değil. Halen aynı konular üzerine kafa yoruyorum. Burada da o konular üzerine konuşacağım. Geçen sezondan gittiğim telden devam edeceğim. Onu da söylemiş olayım. Anlattığım şeyler yine birazcık soyut kalacaklar. Çok da somut böyle epifiz beziniz var işte. Ona şunu yaparsanız süper olur falan. O şekilde olmayacak yani. O şekilde de olmasın zaten. İnsan bir ilerleme göstermeli, öyle değil mi? Düşünsel anlamda. Eğer bu kadar uzun süredir video çekiyorsam da ilerleme gösterebilirim. Bu arada eski izleyiciler diyorum vesaire diyorum ama kanalın abonesi de 20.000 olmuş. Kanalın kendisi benim ana takıldığım sosyal mecra olan Twitter'daki takipçi sayımdan fazla. Bu belki sevindirici bir şeydir ama benim için birazcık daha garip. Çünkü takipçi sayısı arttığında tabii ki takipçilerin benim tepki verdiğim veya ne bileyim banladığım veya kabul etmediğim, cevap vermediğim, ilgilenmediğimi düşündüğüm takipçi sayısı da o artan şeyin içerisinde bir yer tutuyor. Tabii ki onların sayısı da artmış oluyor. Bu da tabii ki kanala olan şeyim, <laughs> bakışımda benim bazı oynamalara sebep oluyor. Her neyse, ancak videolar bu şekilde olacak. Yüzüm, görünüşüm yine bu şekilde olacak. Tişört tanıyorsunuz. Anlatacağım konulara değinmek gerekirse biraz postmodernizm, biraz değil bayağı postmodernizm anlatacağım. Onun haricinde yine matematik ve fizikle ilgili görebildiklerim, anlamaya çalıştıklarım. Onlar üzerine düşünmeye devam ediyorum. Her sezon olduğu gibi bu sezonda yazdığım hikayenin reklamını yapacağım. Ancak hani blog yazarak zaman kaybetmemek için video çekmeye başlamış bir adamın YouTube kanalında uzun uzun yazdığı hikayenin reklamını yapması ne kadar doğru? Bunu da bilmiyorum aslına bakarsanız. Bir tanıtım filmi çektim onun için, yeni yazdığım hikaye için. O hikaye yazmaya da devam ediyorum. Bu blog devam ederken de onun yeni bölümlerini yazacağım. Öyle bir düzen istiyorum ki ikisi beraber devam etsin.
Umarım olur. Eskiden gizli videolar dediğim videolarda bahsettiğim konuların üzerine olan fikirlerim daha da olgunlaşmış durumda. Yani sezonun içerisinde onlardan da bahsedeceğim zamanlar gelebilir. Gizli videoları izlemiş olanlar için ise yine tekrar olacaktır. Fakat dediğim gibi ben konuyu pekiştirdiğime göre benim için tekrar değil. Ben yeni bir şey anlamışım demektir. O yüzden anlatıyorum demektir. Kişisel video blogumun bulunduğu YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni sezonu başlatıyorum. Umarım kış bize güzel bir sezon verir. Ben umutluyum. Anlatım biçimim değişmiş mi değişmemiş mi hep beraber görelim. Ama nihayetinde tanıdığınız kişi olarak devam ettiğimi düşünüyorum. Hep beraber göreceğiz. Şimdilik hoşçakalın. Tekrar kişisel video blog kanalıma hoş geldiniz. Yeni sezona başlamak istiyorum. Oldukça heyecanlıyım. Kış bize güzel bir sezon getirir umarım diye umuyorum. Umarım diye umuyorum ya.